Hocam sorun yalnızca benim sorunum da değil. Ben iş bulsam bile mutlaka bulamayanlar olacaktır. Hatta benim bir okulda ücretli olarak işe başlamam işsiz olan bir arkadaşımın iş bulamamasına neden olacaktır. İyi bir şey değil yani bu yaptığım. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Çok hoş.
Anlamadım.
Bak delikanlı, bizim zamanımızda okumak, aya çıkmak kadar önemliydi. Öyle her önüne gelen okuyamazdı. Ama okuyan da boşta kalmazdı. Her şeyin bir değeri vardı yani. Aslında siz şanslısınız. Şimdi her şey aya düştü. Hiçbir şeyin kıymeti kalmadı. Farz misal sen. Kadroyu kazanamadığın halde devlet sana iş imkanı sunuyor. Çoğunuz da işe aldı. Sırtınız pek, karnınız tok maşallah. Ya okumasaydın? O zaman ne olurdu? Kim bilir değil mi delikanlı? Okudunuz, adam oldunuz. Daha ne istiyorsunuz?
Hakkımızı.
Bu işler için milli eğitime başvurman gerek.
Başvurdum tabii ama sonuç çıkmadı. Okullar kendi eksiklerini bildiriyorlarmış. Ben de o yüzden geldim.
Eksik mi? Devletin okulunda eksik olmaz delikanlı. Sen yine de vazgeçme. Pes etme. Seneye yine başvur. Kadroda boşluk olursa seni işe alırız. Branşın neydi senin?
Matematik.
Meslektaşız.
Nasıl yani?
Geçen sene geldim ben de. Tıpkı sizin gibi. Sonra baktım kantine çaycı lazım. Hem dedim okulda çocukların arasında kalayım. Hem bir boşluk olursa müdürüm alacak beni. Değil mi müdürüm?
İşine bak sen. Bu arada senin branş neydi? <laughs>